Siyah belki aldatır içindeki beyazı. Talihin aynaları kırıyorsa hüzündür. Sen yine anlamadın ne baharı ne yazı. Beni cehennem kılan o esrarlı yüzündür. Sen küçük bir lalesin avuçlarında nergis. Ben acının zehrine su katan hummalı dev. Gözlerinde isyanı damıtıyor, kan ve sis Gözlerimi yakıyor bu kara el, bu alev Sen uzak bir nehirsin, denizlere yabancı Ben ruhumun çölüne göklerden su taşırım Senin kalbinde kahra gülümseyen bir sancı Ben kalbimi dağların derdiyle paylaşırım Bilmem neyi ar aradım bir ömür kışlarında Bin bir gece yürüdüm hangi muamma için? Zümrüdü anka uçar senin bakışlarında, benim rüyalarımda birkaç deli güvercin. Böyle yazılmıştı.